Herkese merhaba. Benim adım Akif Seven. Bursa'da görsel sanatlar öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bunun yanında karikatürist, masal anlatıcısı ve drama lideriyim. Güvennet ile birlikte sizlere karikatür sanatını anlatan videolar çektik. Bu videolarda neler mi var? Sayılardan, harflerden nasıl çizimler yapılabilir? Portreler nasıl çizilir? Kafa çizimleri nasıl yapılabilir? Vücut çizimleri nasıl yapılabilir? Hayvan çizimleri nasıl yapılır? Bunlar konuya nasıl aktarılır? Buna yönelik video çekimlerimiz oldu. Bu videolardaki ilk hedef kitlemiz kimler? Tabii ki çocuklar. Çocuklarla çalışmak her zaman çok güzeldir. Biz öğretmenler onlarla çalışmaktan büyük mutluluk duymaktayız. Sizler de bu videolarda öğrendiğiniz yöntemleri, teknikleri hem kendiniz kullanabilirsiniz hem de bunları çocuklara aktarabilirsiniz. Güvennet'le karikatür eğitimlerinde görüşmek üzere.